Biz şeyi çok istedik. Burada kalmanız için biliyorsunuz uğraştık. Sivil toplum örgütlerine duyurduk, şey yaptık ama maalesef maalesef biz ne kadar uğraşsak da sizin burada kalmanızı sağlayamadık.
Evet. Ya bura,
Ama dönmeniz için elimizden geleni yapacağız.
İnşallah. Dönüşe, dönmemiz için bu burası yapılırsa
Sessiz sedasız gitmemeniz için e, biz buradayız. Yalnız olmadığınızı söylemek için biz buradayız.
Sağ ol canım.
sağ olun, Allah razı
Kimse sanmasın ki, sanmasın ki, e, sanmasın ki Akçakoca'da e, sizler gittikten sonra bizler sizi unutacağız.
Sağ olun, eksik olmayın. Hatırladığınız için teşekkür ederim. İnşallah unutmayın.
E, biz e, sürekli sizin e, haklarınız için, buraya geri dönmeniz için e, bu binanın yeniden yıkılıp yeniden yapılması için e, takipçisi olacağız.
İnşallah.
Sizinle irtibatı kesmeyeceğiz.
İnşallah.
E, Kaynaşlı'da, Kaynaşlı'ya da e, dostlarımız var. Oradaki arkadaşlarımıza söyledik. Sizleri orada yalnız bırakmayacaklar. E, kendinizi asla yalnız hissetmeyin. Asla yalnız değilsiniz dostlarım. Asla.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Asla.
Sağ olun.
Sağ ol, sağ ol.